Geri parkta dubamızı bu dubayı buradan şoförün göreceği şekilde kelebek camının da koyduk. Evet, geriye atıyoruz ve her geriye attığımızda her manevranın bir sinyali olduğundan dolayı dörtlüyü yaktık. Tam sağ yaptık. Dörtlüyü yandığından buradan emin olduk arkadaşlar. Sol aynaya bakıyoruz. Sol aynaya baktığımızda devam edelim. Sol aynaya baktığımızda orada arkadaki dubayı, birinci duba değil, diğer başlıklı dubayı gördükten sonra duruyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra 1,5 düz. Teker düzelmiş oldu. Bu sefer de aynamızı da indirelim. Bu aynayı çünkü kaldırımı ve tekeri görmemiz lazım. Kaldırıma çarpmamamız lazım. Evet. 1,5 düz yapınca bu dubayı bu şeyden aynaya eşleştireceğiz. Üstüne getireceğiz. Evet, şoförün bakış açısıyla aldık. Az bir şey daha getir. Tamam, çok güzel. Buradan bakışla getirmiş olduk yani. Evet, sonra tam sol yapıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıp bu aynadan bakıyoruz. Aracımızın tekeri o sarı çizgiye girmesi gerekiyor. Geldi, geldi, geldi. Evet. Aracın evet sinyali çalıştı, dıt dıt sesi. Bakın daha fazla gelme diyor. Çünkü arka dubaya çarparız. Evet, bu şekilde ön duba teker lastiğe değmeden sarı çizginin içinde, arkası da sarı çizginin, arka dubaya çarpmadık, ön dubaya çarpmadık ve çok bir hamlede geri park olmuş oldu. Tebrik ediyoruz. Kalkışımız da önemli. Boşa aldık. Sol sinyali yaktık. Boştan sonra vitesimizi 1'e atıyoruz. Bu ön dubaya çarpmamamız lazım. Tek hamlede girdiğimiz için tek hamlede de aynen çıkıyoruz. Sol trafik önemli. Hemen bu dubayı kurtardıktan sonra direksiyonumuzu düzeltip orta şeride doğru geliyoruz. Ve geri parkımızı, buradaki araçlara da dikkat edecek şekilde geri parkımızı yapmış olduk.